Selamünaleyküm arkadaşlar. Kış geldi, çiçeklerimin yüzü azdı ama şunlar çok güzel oldu. Çok güzel açtılar bunlar. Bunlar şimdi açma zamanı. Benim bunlar hep yaz kış dışarıda duruyorlar. Bir tane de burada var. Allah'ım ne kadar güzel açtılar ya. Arkadaşlar ben bunlara gübre, inek gübresi veriyorum. Islatıyorum diplerine. İşte böyle güzel güzel de bana çiçekler veriyorlar. <clears throat> Bunlar da sardunyalarım. Sardunyam da açtı ama hava soğuk olduğu için biraz pek neşeleri yok. Onlardan daha bayağı çiçeğim var arkadaşlar. Şurada da var. Bir tane de şurada var. Bu da çok güzel oldu. Çiçeklerin yüzü azdı. Arkadaşlar burada da var. İşte 5-6 tane var. Bak küçücük bir şey. Allah'ım yarabbim. Şunun güzel açışına bakın arkadaşlar. Yani şunların güzel açışına bakın. İşte böyle arkadaşlar benim durum. Burada da soğanım var. Üzüm dikmiştim. Her şey dikiyorum ben böyle işte. Şu da sardunya. Bunlar da böyle kaynana tokmağı. Bunlara kaynana tokmağı diyorlar. Arkadaşlar YouTube'umda var. Bunları ben daldan fidelemiştim ya. Bak tutları bile var. Allah yarab olacak mı ne edecek olmaz da. Kışın vermiş öyle işte. Daldan yetiştirdim. İşte bu Şubat'tan sonra daldan böyle dikebilirsiniz arkadaşlar. Ben dikip yetiştirdim. İşte böyle arkadaşlar, çiçeklerimin yüzü azdı. Biraz da bu yanda çiçeğim var. Burada da soğanım var. İşte burada çok çiçeğim var.
İşte şu da bir güzel, başka güzel. Şu da daha bir başka güzel. Hepsi ayrı güzel. Allah'ım yarabbim. İşte böyle benim çiçek bahçem. Dışarıda Hint incirim de var. Şunların ismi bir türlü aklıma gelmiyor. Bunlar da güzel oldu. Araya sıkıştırdım ki soğuk vurmasın diye arkadaşlar. İşte böyle arkadaşlar. Çiçeklerim böyle. Üşüyorlar ama. Şimdi içeri müsait olsa da alsam çok güzel olur. Hadi eyvallah arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Desteklerinizi bekliyorum.